Kent ve siyasete hoş geldiniz. Sabahtan kameranın karşısına geçsem, akşama kadar sizlere Bodrum'da yapılan olumsuzlukları anlatsam ne yazık ki konuların tamamını bitirmek olası değil. Ve bir gün sonraya sarkıyor, diğeri de bir gün sonra sarkarak kar topu gibi büyüdükçe büyüyüp bir çığ haline geliyor. Bu da Bodrum'un üzerine kabus gibi çöküyor. Bir konuyu sizlerle paylaşmak, gündem yapabilmek inanın çok büyük emek ve zaman istiyor. Bunları hazırlarken bir taraftan konuların eskidiği de olmuyor değil. Şimdi Bodrum'da bir geçen haftanın gündemlerinden bir tanesi iskeleleri yıkıyoruz diye ortaya düşüldü. Yani ortada yıkılan aman aman bir iskele yok. Kendi iskelesinden başka başkanın. Diğerleri yalan yanlış işte yani ufak tefek iskeleler. Birkaç gün sonra sezon açıldı diye iskele yıkımlarını durduracaklar ve kaçak iskeleler yine bir ne zaman yıkılacağı belli olmayan bir zamana kalacak. Dağ taş hafriyatlarla, inşaatların artıklarıyla dolmaya başladı. Başkan buna da isyan etti. Hani bir dönem dronlarla takip ediyoruz. Kimseye e, işte hafriyat döktürmeyeceğiz. E, inşaat atıklarını o tarafa oraya buraya attırmayacağız denildi. Ancak işler hep olup bittikten sonra aa buraya da atmışlar gibi, hani yeni görmüş de şaşırıyormuş gibi hareket ediyor Bodrum Belediyesi. Aynı şey dün başımıza geldi. Kent konseyinde emek gösteren arkadaşlarımız Gündoğan'da bir deniz dolgusunu gündem yaptılar. Ee, ve e, kamyonların hafriyat boşaltmasını falan gayet güzel çekimlerini de yapmışlar. Ee, bizlerle paylaştılar. Bu Bodrum'da gündem olunca aa buraları dolduruyorlar mı gibisinden Bodrum Belediyesi'nin zabıtası koşarak olayı mühürlüyor. Mühürün içeriğinde ne var bilmiyorum. Zabıta neden mühürlüyor bilmiyorum. Aslında çevre müdürlüğünün yapması gereken işler, diyecekler ki yetkileri devrettiler. Zaten yetki herkes birbirine devrediyor. Kimin yetkili olduğu bile Bodrum Belediyesi'nde belli değil ne yazık ki. Hani geçen elime bir evrak geçti ve çok şaşırdım. Aslında içim sızladı. Bodrum Kaymakamlığı gelen şikayetlerle ilgili Bodrum Belediyesi'ne konuları aktarıyor. Ee, ve bir üst bir yazıyla bunları bildiriyor ve karşılığını istiyor. Ancak Bodrum Belediyesi böyle yanıt bile vermiyor. Zaten kimseye yanıt verdiğinde doğru dürüst söyleyemeyiz de hani bunlar kanunu bile yanlış anlayıp e, bu altmış gün süremiz var gibisinden hareket ediyorlar. Bu çok da doğru bir hareket değil tabii ki.
Yani dilekçe kanunuyla bilgi edinme kanunu birbirine karıştırdıkları için oluyor tabii ki. E, kaymakamla yanıt vermiyorlar. Kaymakam bu sefer hani biraz daha böyle dili ağırlaştırarak yazıyor. Yani bu konulara cevap verin diye. Yani düşünün, bu ülkenin e, mülki amirine yanıt vermekte geciken bir belediye karşımızda. Şimdi geç, yani hep bu hain arıyor, ihanet arıyor Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras. Ya bu hani vazifeyi ihmale götüren merhamet vatana ihanettir diyor Mustafa Kemal. Hani hep şey yapıyor, ben harp okulu mezunuyum, İşte Atatürk'ün bitirdiği okulu bitirdim diye dolaşıyor. Atatürk'ün bu söylediği yani kendisine şiar etmesi gerekir. Yanıt vermeyenleri, işini yapmayanlara kabus gibi çöküp işini yaptırmak zorunda. Çünkü bu insanlar kamu görevi yapıyor. Yani babalarının çiftliği değil hiçbirisinin. Evet, başkan kıyıları tahrip ettirmeyeceğim diyor. Ancak kıyılar tahrip edilmiş bir halde. Yani şu anda nereye baksak, elimizi nereye atsak ne yazık ki e, sit alanları bazı yerler haricinde e, elimizde kalmış durumda. Hani Mazı'da bir yer vardı, yıkacağım dedi, yıkmadı, duruyor. Ama orada garibanların küçük küçük evlerini yıktı. Bunu da arada söylemeden geçmeyeyim. Şimdi hani kimlerin yerini yıktı, kimlerin yerini yıkmadı. Yine bir yıkımdan örnek verelim. Göreve geldiği dönemde başlayan bir yıkım bunlar. Gümbet Denizbank, yani Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın işi bu. Murat Kurum da bizzat Bodrum'a gelerek bu işleri takip etmişti, Çevre Bakanı. Evet, onun etkisiyle bir yıkıma gidilmişti. Ben yaptım, savaş açtım falan dedi. Şimdi nereye savaş açmış onu da göreceğiz. O dönemde başkan buralarla ilgili bir beyanatta bulunuyor. Birazdan onu da, evet şu anda size onu da dinlettireyim.
Evet, şu anda Bodrum genelinde bakanlığımızla beraber yürüttüğümüz inceleme sonucu yıkım kararı alınan bölgelerde inceleme yapıyoruz.
Burada konuşmaya son kısmına çok dikkat edelim.
Bütün Bodrum Yarımadası'ndaki karar alınan yerleri inceleyeceğiz. Şu anda da Gümbet'teyiz. Gümbet'teki bir projedeyiz. Orada da yıkım çalışmaları devam ediyor ve e, tadilat çalışmaları devam ediyor. E, tekrar Bodrum'a yakışır iki kat görüntüsünü burada da sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Biz de yerinde inceliyoruz, tespit ediyoruz, teftiş ediyoruz.
Diyor ki Bodrum'a yakışır iki kat görüntüsü. Yani üstüne basa basa bunu söylüyor. Evet, bakalım Bodrum'a yakışır iki katlı görüntü haline gelmiş mi? Burası bitmiş bir görüntü aslında. Şimdi detayları da gelecek. Yani işgalleri görüyorsunuz. Kıyının o kırmızı çerçevede olan yer. İşgal, birazdan detaylarını da sizlerle paylaşacağım. İnşaat zamanı bu. Evet, yıkılmamış, yerinde bu şekilde duruyor.
Hani burada kaç tane iki katlı var, kaç tane üç katlı var sizlerle paylaşacağım. Yani şu iskeleye bakın, üç kat, alt kat bodrum katları da açık. Evet, şimdi burası Deniz GYO dedik. Şimdi işgallerden başlayalım. Şimdi bir, iki ve üç numarayla gösterdiğimiz alanlar. bir numaralı alan bildiğimiz kamusal alan, yeşil alan burası. İkincisi spor alanı, yine kamuya ait olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. üç kıyı alan, zaten kamuya ait alanlar. Şimdi bir ve iki nolu alanlar aşağı yukarı yedi bin metrekare, orada bir işgal var. Aşağıdaki üç numaralı yerde de yine yedi bin metrekarelik bir işgal söz konusu. Diyeceksiniz ki ya halka geldi de gelme mi dedik diye. E, bu şekilde zaten otuz metrelik alanda imar planında da yazıyor, bir düzenleme yapılması gerekiyor halk için. Yürüme yolları, işte güneşlenme yerleri vesaire vesaire vesaire. Yani kentsel e, tasarım alanı olarak değerlendirilmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum ben. Ancak burada kıyıda restoran var. Kendilerine iskele yapmışlar. Bu iskele kanuna aykırıdır. Yani ruhsatlı ruhsatsız diye tartışmayacağım. Ruhsat verildiyse de kanuna aykırıdır. Ve bir numaralı alandaki işgal şöyle, tesisin girişi oradan yapılmış, yol olarak kullanılıyor. Ecri misil aldık deseler de ecri misil alamazsınız siz. Burası belediyeye ait bir yer değil, kamuya ait bir yer. Bunu da birbiriyle karıştırmamak lazım. Belediye kamusal alanların hepsinde söz sahibidir diye bir şey yok. Yani söz sahibi olsa da tasarruf sahibi değil. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi olayın, yani işgal şeyle bitmiyor. Yani imar planlarına aykırı iş yapmakta da bir iş, işgal söz konusu. Şimdi burada üzerine dikkat edin, katlar yazılmış durumda. Bu katları kanun ne diyor? Daha doğrusu imar planı ne diyor? altı buçuk metre yapabilirsin diyor. Bodrum kat da yapabilirsin diyor. Ancak diyor altını açamazsın. E burada ne yapmışlar? on iki tane iki kat yapmışlar. yirmi üç tane üç kat yap şey yirmi üç tane üç kat yapmışlar. üç tane dört kat yapmışlar. iki tane altı kat yapmışlar. Bunların bodrum katları açık. Zaten açık olmasa da dört kat ve altı kat yapmanız söz konusu dahi değil. Burada yani turizm alanlarında turizm harici, yani tesisler turizm haricinde kullanılamıyor. Yani oraya konut yapıp satamıyorsunuz. Kıyıda dediğim gibi otuz metrelik alan halka ait. Ee, Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Bu firma ne yazık ki Bodrum'un, Bodrum Belediyesi'nin baş sponsoru. Yani Bodrum Belediyesi ne iş yaparsa yapsın bir şekilde sponsor oluyorlar. Yangında Bodrum Belediyesi'ne bir araç gereç bir şeyler aldı. Ee, turlarda yine e, sponsor. Yani aklınıza ne gelirse zaten baş sponsor nerede kaçak inşaat yapan varsa Bodrum Belediyesi'nin asli sponsorudur. Bunu unutmayın. Aksini söyleyen çıksın, e, ifade etsin, belgeleriyle ortaya koyalım her şeyi. Şimdi Deniz GYO sadece Bodrum'dan mı para kazanıyor? Yani Kuşadası'ndan Marmaris'te de buna benzer işler yapıyor mu? Antalya'da da buna benzer işler yapıyor mu? Yoksa sadece inşaat yaptığı yerlerde mi belediyelere sponsor oluyorlar? Bunları da bizlerle paylaşırlarsa kendileri için iyi olur. Yani şimdi buraya ruhsat verilmesi yeni bir olay mı? Hayır. Bir dönem önceki belediye e, yönetimi tarafından verildi. Aynı kişiler Bodrum Belediyesi'ne yani imza atanlar başkan haricinde Bodrum Belediyesi'nde görevliler şahıslar. Yani sorumlulukları bitmiş değil. Onun dönemi, bunun dönemi diye olmaz. Devletin devamlılığı söz konusu. Şimdi bir dönem önceki yapı ruhsatını verdi. Bir dönem sonraki yapı kullanma izni verdi. Yani değişen bir şey yok ki. Bu iş, yasal olmayan bir yapı ruhsatıyla ilgili şu ana kadar yapılmış işlem yok Bodrum Belediyesi'nde. Yani geçmiş dönem eleştirildi ancak verilen yapı ruhsatlarıyla ilgili herhangi bir işlem yapılmadı. Bu işlerin imzasını atan mimarları da, yapı denetimcileri de, e, ne bileyim, yani aklınıza gelen bir şebeke gibi çalışıyor bunlar. Yani hakkında suç duyurusunda da istedikleri zaman bulunabilirler. E, şebeke olup olmadıklarını da ortaya koyarız. Gönül rahatlığıyla koyarız. Evet. Bu işleri yapanlar bunları gördükten sonra yine utanmayacaklar. Dediğim gibi her zaman ar damarları çatladığı için. Şimdilik benden bu kadar. Yine devam edeceğiz. Konuları tekrar tekrar gündem yapacağız. Esenlikler dilerim.